Aç. İşte bu. Ne? Külahta dondurma ve kafatası şeklinde. Eminim ki çok lezzetli olacak. Böyle dondurmayı küçükken yerdim. Ve şimdi onu çikolataya daldıracağım ve inanılmaz derecede lezzetli tatlı olacak. Bu arada yorumlarda yazın. Böyle tatlıyı denemek ister miydiniz? Ah evet. Yani mutluluktan ölüyorum diyebilirim. Wednesday. Seninle paylaşmayacağım. Tamam öyle olsun. Benim lezzetli cake popslarım da bana yeter. Ah, ne kadar güzeller. Şimdi bu benim en sevdiğim tatlı olacak. Bu cake popslar benim dondurmamla kıyaslanamazlar. Hmm, harika bir fikrim var. Külahı çikolatayla doldurabilirim. Ve sonra ise onu içebilirim. Ah evet, bu inanılmaz resmen. Aynen öyle.